Fırın
İşte abi burada şey olsa nasıl akşam karanlık çok kendin ürperiyorsun ya, ıssız bir yer.
Şimdi burada sıkıntı orada.
Bu adam buradan bir yapıştırıyor, bir basıyor to lambası. Hızlanmaya meyal vermeyeceksin yani, öyle değil mi abi?
Arabası kullanılabilir.
Bir duyuma göre yol üzerinde, ana yol üzerinde araç çarpması sonucu yaralanan bir yabani kurt yol kenarında yaralı olarak bulunmuştur. Buna nazaran çevre koruma ve doğa koruma ile ilgili irtibata geçilmiş.
Sana ben geçtim.
Aleykümselam. Eldiven falan var mı abi başka?
He?
Eldiven var mı başka ya?
Başka yok. Benim Arabamda var.
Tamam.
Var mı sende?
Varsa şey olur, yardım
Hasan abi.
Ben Bingöl Genç İlçesi'nden Genç Bir Sanat Derneği'nden ayrı değerli vatandaşlarımızı sabah aldığımız